Temel Bey, siz havacılık endüstrisini çok iyi bilen birisiniz. Bu pandemi döneminde havacılık endüstrisi çok olumsuz etkilendi. Birçok hava yolu uçaklarını ground etmek durumunda kaldı uzun bir süre. Bu minvalde havacılık endüstrisi nasıl toparlar? Bir de Türkiye'nin yolcu uçağı yapma gibi bir hedefi var mı?
Tabii. Şimdi 2009 ekonomik krizi döneminde Türk Hava Yolları'ndaydım ben. Orada şunu gördük. Eğer krizler olursa insanlar seyahatlerini kesiyorlar. Yani pandemi de seyahat kestirdi. O zamanki ekonomik krizde seyahatleri azalttırıyor. Fakat bunlar toparlanıp geri geldiği zaman kaldığı yerden devam etmiyor. Olması gereken yerden devam ediyor. Şimdi havacılık sektörü %4, %5 gibi dünya çapında büyüyor. Türkiye'de Türk Hava Yolları ve diğer hava yolları daha hızlı büyüyorlar. Buna tebrik ediyoruz, maşallah diyoruz. Evet, bir yıl, iki yılımız kaybolduysa hemen demek ki bir %20 bu sıçrama meydana gelecek. Yani hava yollarının ve üretim yapan Boeing, zaten Boeing Airbus'u biz çok yakın takip ediyoruz. Yani onlar üretim, çünkü onlara biz gövde parçası üretiyoruz. Biz bütün uçağını yapmıyoruz ama bir kısmını yapıyoruz. Dolayısıyla ne yaptıklarını biliyoruz orada. Bence hazırlık yapıyorlar. Benim kişisel tahminim inşallah bu pandemi gelecek yazın olmayacak ve seyahat etmek de bir tutkudur Allah'ın izniyle ve tekrar bu uluslararası uçuşlar normale dönecekler. Gelecek yaz inşallah bunu bekleriz. Ama döndüğü zaman %20 gibi hemen ekstra bir kapasite ister bu. Çünkü o kapasite bastırıldı yani 1,5-2 yıl içinde. Onun için buna hazır olmak lazım. Biz kendi üretimimizi, mesela Boeing Airbus'u yaptıkları üretimimizi kesmiyoruz, stokluyoruz. Yarın daha çok isteyecek bize, biz de hazır vereceğiz ona. Yani bence pozitif bakmak lazım. Havacılık tabii ki yolcu kısmına havacılığın konuşuyoruz. Savunma sektöründe bir gerileme yok zaten. Tabii TUSAŞ'ın da ana müşterisi devlet olduğu için, kuvvetler olduğu için bizim başka durumumuz farklı. Biz devamlı üretim, devamlı büyümeden, %20 büyümeden bahsediyor. Yani biz devamlı onu yapıyoruz. Ama sizin söylediğiniz sivil havacılık kısmında geçici olarak bence sıkıntılar olmuştur. Ama 2021 yaz itibariyle benim tahminim kaldığı yerden değil, eksilen kısmını da üzerine koyarak, atlayarak, sıçrayarak yoluna devam edecek. Türkiye'nin yolcu uçağı konusu aslında geçmişte bunlar gündeme geldi. Ama tam bir realize olmadılar. Benim kendi gördüğüm şu, Türkiye yolcu uçağı sektörüne girmesi gerekiyor. Mesela TUSAŞ var. Korelilerin Korean Aerospace Industry var bilirsiniz.
Brezilya'nın Embraer var, meşhur, o büyüktür biraz daha. Şimdi bütün bu şirketler acaba yolcu uçağı konusunda ekstra bir fırsat çıkar mı diye bakıyoruz. Ama tabii TUSAŞ kendi başına yolcu uçağı projesi başlatamaz. Devletin bunu talep etmesi gerekiyor. Çünkü onun ciddi bir finansmanı var. Mesela Hürjet projesini TUSAŞ kendi kaynaklarıyla finanse ediyor. Bu jet eğitim uçağı, hafif saldırı uçağı ama yolcu uçağı bunun gibi değildir. Ondan daha çok para ister, masraf ister. Ama Türkiye'nin kendi hinterlandına bakarsak, etki sahasına bakarsak, tabii bu satışlar biraz da etki sahasıyla ilgili oluyor. Türkiye yol uçağını kaldırabilir ama bugünlerde değil tabii ki.